Bu karara uy- uyacaksınız. Benim babamın işi değil bu. Yönetim kurulunun babasının işi değil. Bu iş sizin işiniz, sahip çıkma mücadelesi bu. Arkadaşlar, taşeron işçiliği aldı başını gidiyor. Ayhancığım böyle.
Salih abi yol verin.
Salih abi yol ver. Yapması gerekiyorsa bir an önce hayata geçirmesini de buradan dile getiriyoruz. Değerli dostlar, biliyorsunuz beş Mart iki bin on iki Enerji Bakanımız Sayın Taner Yıldız tarafından Bakanlar Kurulu'na sunulan bir sunum var. iki bin sekiz yüz kırk sayılı yasada yapılmak istenen değişiklik, üçüncü şahıslara devir üç yıldan fazla sürecek ihalelerin denetlemesi Yüksek Planlama Kurulu tarafından yapılır diyor. En başından beri söylüyoruz. Bu bir özelleştirmedir. Bu bir taşeronlaştırmadır. Bu bir ekmeğimizin, geleceğimizin elinden alınması demektir. Değerli dostlar, beş Mart'tan bu yana beş yüz kırk dokuz milletvekiline mektup, mail ve imza kampanyamızın sonuçlarını gönderdik. Basın açıklamalarımız, eylemlerimiz, yürüyüşlerimiz yapıldı. Ve bunu hep beraber yaptık. beş Mart'tan bu yana bu eylemlerin sürecinde geldiğimiz nokta yüzde elli elli. Mevcut yasayı geri püskürtmede şu anda yüzde ellideyiz. Yüzde sıfırdan geldik, sıfırdan. Bunu herkes biliyordu. Ne oldu? üç Temmuz'da torba yasada linyit sahalarıyla beraber, linyit sahalarıyla beraber, termik santralleriyle beraber bizim iki bin sekiz yüz kırk sayılı yasamız da vardı bunun içinde. Ama Petrol İş, Maden İş, Maden Mühendisleri Odası, Türk Enerji Sen ortaya koymuş olduğu tavır bu yasayı geçirmek isteyenlere bir düşündürttü. Biz ne yapıyoruz dediler. Başladılar geri vites yapmaya.
Bununla ilgili on dört Haziran'da bir enerji komisyonu kuruldu. O komisyonda bizler de vardık. Bizler de dinledik. Enerji komisyonundan çıkan karar Enerji Alt Komisyonu kurulması. Enerji Alt Komisyonu kuruldu. Fabrikaları gezdiler. Genel müdürlüğe bağlı bütün işletmeleri gezdiler. Taşeron nerede çalışıyor? Kadrolu işçi nerede çalışıyor? Bunun değerlendirmesini yaptılar ve meclis açıldığında bizleri de dinleyecekler. Komisyonu iki bin sekiz yüz kırk sayılı yasayı bizim dediğimiz gibi, bizim düşündüğümüz gibi meclise havale ederse herkes işine bakacak. Bizler işimize bakacağız, üretimlere devam edeceğiz. Yok. Üçüncü şahıslara devir, üç yıldan fazla sürecek ihaleleri Y P K düzenler diye meclis başkanlığına sevk edilirse arkadaşlar ekmek mücadelemiz yeni başlıyor. Ekmeğimize, geleceğimize, Türkiye'mize sahip çıkmak için mücadelemiz yeni başlayacak. Dolayısıyla bunu başardık, bunu gösterdik, yapacağımızı da herkes biliyor. Şimdi taşeronlaşma, hizmet alımı sadece Eti Maden'in sorunu mu? Hayır değil. Ülkede beş yüz bin taşeron işçisi var arkadaşlar. Bu davalar açıldı bu konuyla ilgili. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi dava açtı. Çıkan karar alt işveren işçisi yoktur. Taşeron işçisi yoktur. Üst işveren işçisidir. Yine Sosyal Sendikası'nın açmış olduğu dava. Bütün işçiler üst işverenin işçisidir. Yargıtay dokuzuncu Dairede bunu onadı. Buradan hükümete sesleniyoruz. Bu yargı kararlarını hayata geçirsinler. Taşeronluğu kaldırsınlar. Buna bağlı olarak bizden önceki yönetici arkadaşlarımızın açmış olduğu dava, vagon boşaltma davası. Arkadaşlar, Danıştay on üçüncü Daire'nin vermiş olduğu karar iki bin sekiz yüz kırk sayılı yasaya girer diyor. Danıştay hakimlerinden üç hakimin bizim lehimize vermiş olduğu karar. İki hakim de hayır, vagon boşaltma işi anayasa iş kanununa göre iki bin sekiz yüz kırka göre tali iştir diye verildi. İşveren bir üst mahkemeye gitti. on dördüncü İdare Kurulu da yürütmeyi durdurmayı kaldırdı. Yani bizim aleyhimize bir karar çıktı.
Yarın yirmi yedi Eylül iki bin on iki günü saat on dörtte vagon boşaltmaların ihalesi var. Arkadaşlar, biz yılbaşından bu yana on iki arkadaşım aslanlar gibi doksan bin ton mal boşaltmış. doksan bin ton. Biz bu işi yapıyor muyuz? Arkadaşlar, yapıyor muyuz biz bu işi? Yapıyoruz. Taşerona niye tekrar havale ediyorlar? Örgütsüz, örgütsüzleştirmeyi arttırmak için. iki bin sekiz yüz kırk geçsin, demi var, buhar santralı var, bakımlar var. Değerli arkadaşlarım, birileri paravan arkasından çocuklarına gelecek sağlıyor. İyi, tamam. Çocuklarını düşünmek güzel. Ama o geleceği kurarken bizim çocuklarımızın geleceğini niye çalıyorsunuz? Sizin çocuklarınız çocuk da bizimkiler köpek edeceği mi? Yapılabilir. Nerelere taşeron çalıştırılabilir? Bunlar belli. Ama bu örgütlenmeyi Bandırma'dan başlatıyoruz. Türkiye genelinde de Türk İş de bunu duyacak, hükümet de duyacak, yargı kararlarını da yerine getirmek için herkes üzerine düşen görevi yapacak. Biz diyoruz ki, biz işimizi seviyoruz. Biz işimizi yapıyoruz. İşte aksaklık var ise işçiden kaynaklanan bir durum değildir. İdareciden kaynaklanan bir durumdur. Ben bunu yirmi beş yıldır söylüyorum. Yine aynı şeyleri söylüyorum. Dolayısıyla ekmeğimizi büyütmek için mücadelemize devam. Çocuklarımızın geleceği için mücadelemize devam. Türkiye'nin geleceği için mücadelemize devam. Çünkü biz ülkemizi seviyoruz. Ülkenin geleceği nerede aydınlık ise orada biz varız. Petrol İş var, Petrol İş üyesi var, Petrol İş işçisi var. Aydınlık günler daha ileride. İyi günler göreceğiz. Dolayısıyla basın açıklamamı burada bitiriyorum. Omuz yürüyerek aydınlık günler ileride diyerek hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beş dakika bekliyoruz. Servis gelmez ise çıkıp hiç kimse bir yere dağılmadan gidiyoruz. Araçları daha sonra gelir alır.
Yürüyeceğiz, başka çaresi yok.
Ne oldu böyle?